Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar. Bugün anlatacağım bazı TV'lerin üzerinde herhangi bir şekilde vida olmadan paneli nasıl açabiliyoruz diye. Piyasada çok arkadaş var. Şu şekilde örnek göstererek başlayayım. Şu kasayı açarken şu tür yabancı cisimler açıyor. Şu şekil buradan bastıra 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 bastıra. Şu şekil görebiliyor musunuz? Bastıra bastıra gidince şu yan taraflar komple laçkalaşıyor. Komple laçkalaşıyor. Haliyle tüketici de bunu kabul etmiyor. Burada yapmamız gereken iki işlem var. Bir, kontrol kalemi şu şekil alt kısmı alıyoruz. Sadece en köşeden. Şu şekil en alt köşeye alıyoruz. İki, ortaya fırçayı sokuyoruz. Şu şekil. Tabii bu ilk defa açılınca biraz zor oluyor. Şu şekil buradan da aynı şekilde devam ediyoruz. Tabii ürün ilk defa açılıyorsa biraz zorlanacağınız, artı fırçanızın biraz sert olması lazım. Buna dikkat etmeniz lazım.
Ben şu anda hurda bir televizyon üzerinde hızlı bir şekilde yaptım. Umarım siz anlamışsınızdır. İleriki aşamalarda daha detaylı bilgiler vereceğim. Yalnız piyasadaki ustalardan ricam oraya bıçak, kontrol kalemi vesaire atarak açmaya çalışmasınlar. Televizyonu mahvediyorlar. Kendilerini tüketicilerin yerine koysunlar. Kafanıza takılan bir soru, bir sıkıntı olursa da mesaj atabilirsiniz. Kalın sağlıcakla. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.